Renkler zihninizi nasıl kontrol ediyor? GörünmezManipülasyon. Hiç düşündünüz mü? Etrafımızdaki renkler aslında zihnimizi nasıl etkiliyor? Günlük hayatımızın her anında farkında bile olmadan renklerin görünmez manipülasyonuna maruz kalıyoruz. Örneğin kırmızı, enerjiyi, aciliyeti ve hatta iştahı tetikler. Bu yüzden birçok fast food markası logosunda kırmızıyı kullanır. Mavi ise tam tersine sakinlik, güven ve odaklanma hissi verir. Bankalar ve teknoloji şirketleri tarafından sıklıkla tercih edilir. Sarı, neşe ve iyimserliği artırırken dikkat çekici özelliğiyle öne çıkar. Yeşil ise doğayla özdeşleşerek huzur ve dengeyi simgeler, stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Renkler, duygusal tepkilerimizi ve hatta satın alma kararlarımızı bilinçaltında şekillendirir. Bu güçlü etki, pazarlamadan iç mekana kadar pek çok alanda stratejik olarak kullanılır. Peki sizin favori renginiz size ne hissettiriyor? Renklerin bu büyüleyici dünyası hakkında daha fazla bilgi edinmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.